Bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Bu mücadelenin arkasında olacağız.
Anayasa değişikliği teklifine şiddetle karşı çıktı. CHP'lileri de karşı çıkmaya çağırdı. Ancak teklifin maddelere geçilmesine ilişkin oylamada CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yoktu. Halbuki görüşmelere katılmıştı. Eski CHP Genel Başkanı Deniz Baykal'ın konuşması sırasında genel kuruldaydı. Fakat bir süre sonra ortadan kayboldu. CHP'ye göre Kılıçdaroğlu yoğun programı nedeniyle oylamada değildi. O programın grup konuşmasına hazırlanmak olduğu ortaya çıktı. Kılıçdaroğlu hararetle karşı çıktığı teklife milletvekillerinin hayır demesini istediğini günlerdir dillendirirken kendinin oylamaya katılmaması CHP'de tereddütlere neden oldu.
Oyunuzu kullanın lütfen.
Bu tereddütler CHP yönetimini telaşlandırdı. Bir tedbir düşünüldü ve harekete geçildi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir gün sonra geç saatlerde yapılan madde oylamalarında yer aldı. Konuşma hazırlayacağım mazeretiyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk oylamada oy kullanmaması akıllara 2010 referandumunda da Kılıçdaroğlu'nun oy verememesini getirdi.